Okuyayım. Bohça şeftali muz verdim, müzikli okuyayım. Bir müzikli bir şiirli okuyacağım daha bu şiirleri. Şiir azaldı. Dilimde YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza düşer. Dilimde, gönlümde hocam, aklıma imalı sözden, anlamam imalı sözden, anlamam imalı sözden. Söyle açıkça derdini, bohça şeftali muz verdin. Göz bakışır, kalp atışır, sevgi yolu kalpten geçer. Açık sözler güzel derler, bohça simitli, bohça şeftali muz verdin, bohça şeftali muz verdin. Halk şairi Gökçeoğlu, dert çileli hayat dolu, yolları da viran yolu, bohça şeftali muz verdin.